Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bu videoda birkaç tane birimin olabildiğince kısa ve öz bir şekilde analizini yapacağız. Zaten kanal mottomuz bir dakikada ihtiyacınız olan her şey. Yaklaşık 1 dakikalık 2 dakikalık süreçlerde buradaki birimleri sizlere inceleyeceğim. Video içeriğini beğenirseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından Telegram linkime erişim sağlayabilirsiniz. Oradan da sinyallerimi paylaşıyorum. Videomuzun ilk birimi ENKAI değerli izleyenler, anlık olarak 39.18 civarlarında. Tam dibimizde 39.08 civarlarında bir adet direnç noktası mevcut. Bunun üzerinde günlük kapanış yapmasıyla beraber bir sonraki hedefimiz 1.618 Fibonacci seviyesi, yani 44.92 civarları değerli izleyenler, bu noktalar yani. Negatif senaryoda ise burada hemen bir Fibonacci seviyemiz var 0.786. Buranın kırılımıyla beraber 36.48 35.54 civarındaki destek alanı denenir. Buranın kırılımı negatif senaryonun devamını getirebilir. Bu yüzden özetle buradaki direnç alanının aşılımı çok pozitif bir durum. Buradaki destek alanının kırılımı çok negatif bir durum diye özetleyebiliriz. Hacme baktığımızda da günlük bazda çok iyi değilse bile 4 saatlik zaman dilimlerinde yükseliş hacimlerinin, yani yükseliş mumlarının hacimli olduğunu görebiliyoruz. Gelelim videomuzun ikinci birimine, sasa. Burada çok çok basit, basic bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sasa polyester sanayide ya bu kağıtta direkt olarak Fibonacci seviyelerini ve hız direnç fanı seviyelerini takip edebilirsiniz. Çünkü gerçekten güzel çalışmış olduğunu görebiliyoruz. Yani ilk başta 42.82, ardından 47.60, 51.85, 56.25 ve 61 sırasıyla hedef olarak karşımıza gelebilir. Tabii ki buradaki düşüş trendlerinde, daha doğrusu düşüş fanlarını da takip etmek işlemlerinize çok daha büyük tutarlılık oranı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Negatif senaryoda ise 38.70 civarlarında bir adet destek noktamız var. Hatta ben burayı destek noktası yerine şu şekilde alan olarak almayı daha doğru buluyorum. Buranın kırılımı durumunda 35.90 ile 35 civarında bir adet destek alanımız var. Ardından 33.72 gelmekte. Yine hacmine bakacak olursak Enkai'deki gibi hacimler, özellikle yükseliş hacimleri biraz daha düşüşlere göre kuvvetli. Yani minik bir yükseliş trendi var diyebiliriz hacimlerde. Bunu da özetle şu şekilde söyleyebilirim. Buradaki turuncu çizginin aşılımı gerçekleşirse 42.82 ilk hedef noktası olacaktır. Anlık fiyatlandırmaya göre %8'lik yükseliş. Şayet burası direnç olarak çalışmaya devam ederse ilk test edeceği nokta 37.46 ve 38.52 civarıdır diye düşünüyorum.
Gelelim BMS Çelik Hasır Sanayi'ye. Bunu da çok çok basit bir şekilde özetleyebiliriz. 22-22'nin aşılımı durumu gerçekleşirse yükseliş devam eder. Buradaki kocaman destek alanı kırılırsa düşüş devam eder. Bunun bu arada buradaki destek alanının kırılımı günlük baza göre gerçekleşmeli. Yani buranın altına doğru bir kırılım gerçekleşip altına günlük kapanışı yaparsa düşüş devam eder ve bir sonraki negatif senaryoda hedefi 18.86 ile 19.50 arasında bulunan destek alanı olur. Bunu da yine aynı şekilde şöyle alan olarak çizelim. Burada da yine hacimlerin kuvvetli olduğunu söyleyebilirim. Özel 4 saatlik zaman dilimlerinde hacimler bu birime göre biraz daha kuvvetli ve genel olarak baktığımızda yeşillerin kırmızılara göre daha ağırlıklı olduğunu görebiliyoruz. Fakat burada şunu da şu şekilde özetleyebiliriz. Şurada potansiyel bir yükseliş trendimiz var bizim. Buranın kırılımını da direkt olarak özetleyebilirsiniz. Şimdi burada günlük bazdan ziyade haftalık bazda sizlere bir şey göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hafta boyunca kırmızı, özür diliyorum, yeşil bir mum serisi var. Yani şuradan şuraya çok ciddi yaklaşık 2 aylık bir süreçte yeşil mum serisi var. Burada minik bir düzeltme beklenebilir tekrardan yeşil mumlar devam etmesi için ama yani ard arda yeşil mum, 7 tane yeşil mum gerçekten ciddi bir durum. Yani grafiğin geçmişine baktığınızda bu tarz örneklerin çok fazla olmadığını görüyorsunuz. Özellikle haftalık bazda bunun böyle olması biraz daha düzeltmeyi ciddi kılabilir. Bu yüzden BMS şu an bir tık riskli alanda diyebilirim. Gelelim Barem'e. Burada 4 saatlik kapanış hemen 20.36 civarındaki direnç noktasının üzerinde oldu. Bu yüzden yükselişin devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Pozitif senaryoda ilk hedefinin 22.04 olduğunu söyleyebilirim. Hemen hemen %8'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Tam olarak doğru hesaplamışım, yani %8'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Şimdi eğer içinde olduğumuz mum veya içinde olduğumuz günlük mum 20.36'nın altına doğru hareket etmeye başlarsa 19.50'ye kadar bir düşüş beklenebilir. Olası bir senaryoda alım veya ekleme yapmak istiyorsanız 19.50 gerçekten mantıklı bir yer olacaktır diye düşünüyorum değerli izleyenler. Buranın kırılımıyla beraber ilk majör destek hattımız 18 civarı ama arada yine 19 civarında da bir adet destek noktamız bulunmakta. Burada da aynı şekilde kuvvetli bir yükseliş trendimiz söz konusu. Bu bir, şu şekilde de şunu şöyle iki, şuradaki mumları da ihlal sayarsak günlük bazda.
Şu da şöylemesine ikinci yükseliş trendimiz. Bunları da şuradaki 1, 2, 3 mumu da yükseliş trendinde ihlal olarak sayabiliriz. Fazla uzatmadan Pamel'e geçiş yapalım. Çok güzel yükselen bir birim. Çok çok güzel yükselmiş bir birim. Fakat şu yükselişi yapmak için çok bekletti açıkçası. Ki buradaki Fibonacci'nin 0.75'i kırıldığı anda zaten iyi bir yükseliş geleceğini biliyorduk. Yani burada artık Allah'ın emri. Çünkü ne zaman 0.75 aşılırsa ve bunu özellikle şöyle göstereceğim. Günlük bazda hacimli bir şekilde yaparsa bir sonraki mumların yeşil geleceğini artık biliyoruz, öğrendik yani. Benim özel ders öğrencilerimde veya grup ders öğrencilerimde zaten bunların çok farkındalar ve bu yükselişi hepsi değerlendirdi gayet güzel bir noktada. Bunlar tabii ki artık anlık fiyatlandırmaya göre destek konumunda bizler açısından. Bunların hepsini destek olarak çeviriyorum. Şuralarda destek olarak devam etmekte. Anlık olarak da peki karşımıza bizleri neler bekliyor? İçinde olduğumuz haftalık mum bu şekilde kapanışı yaparsa 180 pozitif senaryodaki ilk direnç noktası. Anlık fiyatlandırmaya göre de %10'luk, %11'lik bir yükselişe tekabül etmekte. Negatif senaryoda ise direkt olarak şunu söyleyebilirim. 151 civarının altına kendisini atarsa negatif senaryoda düşüş ihtimali devam eder. Onun dışında 157 civarının altına sarkarsa da kısa vadeli yatırımcılar için yine düşüş devam etme ihtimali söz konusu. Hacim de gayet güzel, bunu söyleyebilirim. Gelelim Angen'e. Angen'e de günlük bazda kuvvetli bir destek alanı ve kuvvetli bir direnç alanı bizleri karşılıyor. Buranın açılımı çok güzel yükseliş, buranın açılımı çok güzel düşüşü getirir. Çok çok basit bir şekilde böyle özetleyebilirim. Onun dışında burada şöylemesine bir yükseliş trendimiz var. Çok bariz bir şekilde bu arada. Ek olarak da şurayı baz alacağım. Şöylemesine bir özür diliyorum. Şöylemesine bir şuraya baz aldım. Düşüş trendimiz var. Potansiyel bir düşüş trendi diyebiliriz aslında. Çünkü birinci teyit, ikinci teyit gerçekleşti ama herhangi bir şekilde üçüncü teyit gerçekleşmedi şu an. Üçüncü teyit gerçekleşmeden de ben bir trendi trend olarak adlandırmaya doğru bulmuyorum. Yani şu an potansiyel bir düşüş trendimiz söz konusu. Üçüncü teyit olup birim düşerse ben artık buraya tam anlamıyla bir düşüş trendi diyebilirim. Fakat şu anlık potansiyel düşüş trendi. Buranın da ama yine olası bir direnç olarak karşımıza çıkabileceğini mutlaka göz önünde bulundurun.
Hacme bakacak olursak gayet şöyle 4 saatlik zaman dilimlerinde gayet güzel. Düşüşler de hacimli, yükselişler de hacimli değerli izleyenler. Bu yüzden fena bir volatilite yok diyemeyiz. Ek olarak burada sizlere göstermek istediğim Ichimoku bulutu kısmı var. Bulut gayet güzel gidiyor fakat şuradan mavi çizgi, yani temel çizgi diye adlandırdığımız bu çizgi negatif yönlü bir dönüş yaptı. Özür diliyorum, dönüş çizgisi bunun adı, mavi çizgi, yanlış söyledim. Buranın kırmızı çizginin altına doğru sarkmasıyla beraber düşüş bir tık daha derinleşebilir. Yani burada Ichimoku bulutuyla beraber hacim ve destek, direnç ve trendleri takip etmeniz çok önemlidir. Grafikte bu şekilde karşınıza gelebilir. Şunu şöyle göstereyim. İstiyorsanız ekran görüntüsü alın. İstiyorsanız ben zaten TradingView'da bunları paylaşıyorum. Gelelim ASGYO'ya. Şimdi burada bir düşüş trendimiz var fakat düzenli bir düşüş trendi değil. Yani bunu işte buradan bu şekilde çizemiyoruz ya da bu şekilde çizemiyoruz. Burada asıl yükselişin başlaması için 19.67'nin üzerine doğru bir hareket yapması gerekiyor açıkçası. Şimdi zaten <clears throat> anlık fiyatlandırmaya göre burası yaklaşık %15'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Hani buraya gelene kadar zaten aslında ciddi oranda kar elde etmiş oluyoruz. Fakat şu alanda açıkçası her an bir dönüş olabilir. Yani şuradaki çizginin şu devamı her an böyle bir hareketle sonuçlanabilir. Bu yüzden ben ASGYO'da işlem açmayı çok fazla doğru bulmuyorum. Bir Telegram üyemizin isteği üzerine çekiyorum zaten bu videoyu. Tabii ki bunu YouTube'da paylaşacağım fakat çok fazla işlem açmayı doğru bulmadığım bir birim. Arada şuralarda bir direnç noktamız var. Buralarda bir direnç noktamız var ama hani dirençler de çok düzenli değil. Çok garip bir grafik var diyebilirim yani ben bu konuda. Şimdi şöyle silecek olursak bu arada. Yani destek konumunda da aslına bakarsanız şöyle mesela bana ait bir indikatör var. Yani şu desteği şu olarak gösteriyor. Şuna göre çizmiş. Ama onun dışında böyle çok kuvvetli destek noktalarımız yok maalesef değerli izleyenler. Bu yüzden eğer ASGYO yatırımcısıysanız <laughs> bence çıkmak için zaman kollayın. Eğer güzel bir kâra geçerseniz bence direkt olarak bu birime çıkmanız gerekiyordur diye düşünüyorum. Tabii ki herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermez ama yani riskli bir durum diyebilirim. Gelelim Ereğli'ye. Çok güzel bir durumda. Burada bizim bir düşüş trendimiz vardı. Ta 22 Şubat 2023 zamanından gelen düşüş trendimiz vardı. Yani bir yıllık bir düşüş trendinden bahsediyorum. Buranın aşılımı gerçekleşti. Hemen önümüzde 45-62 civarında direnç noktası var. Buranın aşılımıyla beraber 48-46, 49-62 ve 53 civarı pozitif senaryoda ilk hedef noktamız. Buranın aşılımıyla beraber de all time high, yani bütün zamanların en yüksek noktasının aşılımı gerçekleşecek. O zaman işte yani Ereğli'yi her kimsenin tutabileceğini düşünmüyorum ben. Negatif senaryoda ise değerli izleyenler, buradaki düşüş trendinin altına kendisini atması ilk istemediğimiz durum. Ardından buradaki destek alanının yani 43.56 ile 44.08'in kırılımı istemediğimiz bir diğer başka durum. Gelelim Petkim'e. Hatırlarsınız Pamel'le bir şey söylemiştim sizlere. Buradaki 0.75'in aşılımıyla beraber güzel bir yükseliş gelecek. Petkim'de çok benzer bir olay. 0.75 aşıldı. Şu an beklediğimiz tek şey, şunu şöyle açamadım. Evet, şu an beklediğimiz tek şey buradaki yeşil hacimli mumdan sonra içinde olduğumuz günlük mumda da hacim gelmesi. Yani ortalama hacmi geçtiği anda ilk başta 25'e geçecek, ardından çok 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 daha güzel yükselişler göreceğiz. Çünkü hem all time high noktası geçmiş olacak. Yani önünde kuvvetli bir direnç noktası bulunmamış olacak. Hem hacim kazanmış olacak hem de zaten Fibonacci'nin 0.75 seviyesi aşılmış olacak. Özetle çok güzel yükselişler bekliyorum. Negatif senaryonun gerçekleşmesi durumu 0.75'in altına kendisini atması durumu olacaktır diye düşünüyorum. Özetle bunu bu şekilde söyleyebilirim. Direkt olarak hatta 0.75 seviyesi ile 25.08 seviyesini takip edin. Günlük bazda da hacme baktığınızda kuvvet kazanıyor. İşlem açmak için gayet mantıklı bir durum olacaktır. Gelelim videomuzun son birimine, KZBGY birimine değerli izleyenler. Burada çok çok bariz bir şekilde Fibonacci kanalı mevcut. Burada ilk beklediğimiz nokta Fibonacci'nin bir seviyesinin aşılması değerli izleyenler. Yani kanalın bir seviyesinin aşılması. O da hemen hemen 26.92-27 civarlarına doğru geliyor. Yani aslında buraya gelmesi zaten %4'lük %5'lik bir yükselişe tekabül ediyor. Buranın aşılımıyla beraber 28 ve 30 sırasıyla bizler için hedef noktası haline gelecek. Burada bir adet destek noktamız var. Buranın kırılımıyla beraber de Fibonacci'nin artık 0.786 ve 0.618 seviyelerine doğru bir gerileme ihtimali söz konusu. Uzun zamandır ben KZBGY'de Fib kanallarını takip ediyorum. Çok çok uzun zamandır. Bu yüzden hani birimde gerçekten güzel çalışan bir durum olduğunu söyleyebilirim ki grafiğin geçmişine doğru bakacak olursak da dönüşlerin hep Fibonacci seviyelerinde olduğunu görebilirsiniz. Mesela düşüş hep Fibonacci seviyesi. Bunu da bu şekilde takip edin. Mesela yükselmiş, düşüş, Fibonacci seviyesi. Gerçekten önemli bir durum. KZBGY'de de bunu bu şekilde takip edebilirsiniz değerli izleyenler.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve son olarak da açıklama kısmındaki Telegram kanalıma katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.